Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta modlu survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like atarsanız ve abone olursanız çok iyi olur. Ve yanımda maceracı var bugün. Merhaba.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk. Vurma lan.
Evet. Şimdi hazırsanız videoya geçelim.
Kanka yemek getirsene şuna evcilleştirelim burada. Tamam ama bulalım çünkü benim yatağım için gerekiyor.
Şimdi gel. Ben şu kurdu evcilleştireyim ben mi?
Evcilleştirme oğlum, ben evcilleştireceğim.
Hop hop. Oha oğlum, hepsini yediğine evcilleşmedi. Ayı. Öl. Ay bana vur. <laughs> Kurda vurdum vurdum. Kurda vurdum ya. Kurda vurdum ya. Of. Öldüm.
Kanka pembe boyayla al. Dur lan.
Aa kaç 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 kaç.
Kanka.
Ah ah ah. Kurda vurdum kurda vurdum kurda vurdum.
Kanka. Ya beni boyayacağım.
Kurda vurdum oğlum ya. Kurt da beni kovalıyor. Aferin kurt. Kovalama artık.
Ben kendime mavi yatak yapacağım, tamam mı?
Tamam, makası da al.
Yo yo buradaki günlerle yapacağım. Bir tane bir de mavi boy, bir tane yünümüz kaldı şimdi.
Tamam.
Sadece. Tamam o kanka dur ben şu odunları çevireyim.
Lan.
Sen bana yatak yap. Bende beş tane odun vardı.
Tamam. Şimdi bu bölüm iksir yapacağız arkadaşlar. Hemen ben bir iksir standı yapayım.
Kanka al. Al bana şey, şunu da al.
Yapayım.
Bunları kır.
Abi insan atar atar.
Arkadaşlar elimizi göremiyoruz abi. Ne var?
İnsan atar.
Elimizi göremiyoruz arkadaşlar.
Atarlı mısınız?
Aynen, elimizi göremiyoruz. Ben bunu buraya koymayacaktım. Bir dakika kır.
Kanka benim yatağımı senin hemen şu önüne koy.
Şuraya koymak istiyorum.
Bak şuraya koy, şuraya. Ya şuraya koy. Şu senin tersine doğru koy.
Bekle.
Senin ayağının olduğu yere koy.
Mavi yatak yapalım.
Koydun mu yatağı?
Bekle.
Koysana oğlum yatağı.
Oğlum senin yatağı nereye koyacağız bir dakika.
Yatağı koysana.
Hı.
Nereye gittin? Yatağa koy oğlum, yatak ha.
Koydum koydum.
Ha, gel yatalım.
Bekle ben de yatayım. Güzel, ben de yattım. Birazcık da iksir yapmamız gerekecek. Şimdi şu sandığı bir doldurayım yerine.
Burada örümcek gözü vardı herhalde.
Bende yeteri kadar şey var abi. Blaze tozu falan.
Tozunun bir tanesini ver. Kanka Blaze tozunun tozunun bir tanesini versene.
Aa, örümcek gözümüz yok bizim. Şimdi ben bir şunları cama çevireyim.
Doluya harca kanka, doluya harcayın.
Bekle bekle bekle. Oğlum bir vurma. Şu kumları koyayım.
Dur bir dakika.
Heh.
Hiç zümrütümüz var mı kanka?
Neyimiz?
Zümrüt zümrüt.
Zümrütümüz yok. Bu arada ben bunları falan çiftleştirdim.
Ne oğlum şey ne?
Tarlayı falan topladım. Şey yap.
Suya git, suya git.
Tamam güzel. Kendimi
Hadi c- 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 c. Tamam doldurdum. Sana bir tane daha iksir standı yapayım mı? Sana bir tane daha yapabilirim yani.
Niye koydun kanka?
Bu şey diğer bu iksirleri yapmak için gerekli olan bir tane iksir.
Sakar iksir. Sakar iksir.
İlk sakar iksir yapmak gerek. Bu arada ben ev eşyaları modunu çıkardım. Neden diye soracak olursanız gerçekten <coughs> oyunu durduramıyorduk. Şimdi bu sakar iksirlerden ee, bir tane sen kendi iksirlerini koy, onlardan da sakar iksir yapalım.
Oğlum niye yatağımı kırıyorsun?
Yatak üst kata seninkini koyacağız. Üst kat senin olsun. Bekle, oluyor. Olmuş, tamam. Niye? Heh. Abi onu niye aldın ya?
Tamam bu da sakar iksiri olmuş.
Şimdi bunlardan yaparsın sen.
Tamam kanka sakar iksirler olmuş. Ben ya, ya bir tane daha şey varmış.
Hı.
Ben de bir tane daha şişesi varmış. Koy koy.
He öyle mi? Tamam.
Bir tane daha varmış. Koy sakar şeyi. E, o tohumu koy.
Nedir vart?
Tohumu koy oğlum. Ben de bir tane daha varmış. Ha, koy. Ben şimdi bu sakar örümcek gözümüz var mı?
Nedir vart yalnız onun adı. Ah, örümcek gözümüz yok. Abi camları full yanlış koydum ya.
O zaman örümcek alalım.
Böyle bir şey mi var? Gel üst kata yatağını koy. Üst kata.
Tamam kanka üç tane sakar iksirimiz var.
Tamam şimdi onlardan iksir yapacaksın işte. Üst kata yatağını koy.
Yo yo gerek yok, onu ortak kullanırız.
Oğlum gerek yok.
Ya oğlum ortak kullanırız.
Yaptım bile, yaptım yap. Şuraya. Heh. Bak sen şunu da yap.
Kanka ben örümcek bulmaya gittim.
Evin önüne zombi kafası koyacağım.
Kanka şimdi örümcek gözünü nereden bulacağız biz? Hayırdır? Örümcek gözü için, örümcek gözü için iksirler için gerekiyor abi.
Akşam olmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Alaz ne?
Blaze tozu, Alaz tozu ne fark edecek? Blaze İngilizcesi, Alaz Türkçesi abi.
Oğlum alaz diye bir şey duymadım bak. Onu sakar iksirle birleştir şu blaze tozunu.
Ben kartlardan, Minecraft'tan çıkmıştım da açılmasını bekliyorum.
Abi bizde yapacak hiçbir şey yok ya.
Alaz tozu verdim, ne yapayım? Sakar iksirle mi birleştireyim?
Ha, sakar iksirle birleştir de. Abi iksir yapacak bir şeyimiz yok.
Alaz tozu koyuyorum buraya. Başka bir ha, Alaz tozunu koydum.
Sakar iksir koy. Kuvvet iksiri. Redstone'la da süresini çoğalt.
Şu yapılsın da çoğaltırız.
Zehirin. Tamam, onu yaptıktan sonra çoğalt işte süresini.
Oğlum niye vuruyorsun? Tamam alıyordum.
Hepsini mi yaptın?
Hepsini yaptım. Tamam redstone ver şimdi. Süresini uzatayım.
Sandıkta.
Redstone ve Alaz tozu ver.
Sandıkta. Şu ışık taşı tozu.
Alaz tozu da ver oğlum. Alaz tozumuz bitti. Redstone şey
Işık taşı tozu alsana, ışık taşı.
Blaze tozu başka yok mu?
Yok.
Nasıl? E, Nether'a gidelim o zaman. Nether'a gidelim.
Yok yok var. Ne yapacaksın abi? Koy onları. Diğerini de koy.
Tamam koydum. otuz altı tane varmış.
Onlar onun süresi çoğalacak. Kaç dakika olacak biliyor musun? sekiz dakika olacak.
Tam e, hepsi sekiz e, hepsi sekiz şey olmuş kanka, sekiz dakika. Bir tanesini buldum.
Bir tane ışık tazı koy.
Bir tanesiyle bir tanesiyle ne yapacağım?
Işık taşı koy. Bir tanesiyle ışık taşı tozu koy. Bir tanesine.
Tamam. Koydum, hiçbir şey olmadı.
Olmuyor muymuş? Hmm, o zaman başka bir iksire koy diyor.
Gözü.
Akşam oluyormuş.
En bilinen en bilinen.
Kanka sıkıntı yok. Ee, diğer bölümde şu botu yapıp şu karşıya buzlu yere gideceğim.
Aynen. Kanka ben bir kere geldim ya.
Hı hı. Sonraki bölümde.
Ondan sonra hep gelmem gerekiyor değil mi?
Aynen.
Mantıken.
Ana! Herobrine kafası falan var burada, gel.
Herobrine kafası mı?
Aynen.
Önümde Herobrine geliyor mu?
Kanka bak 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 şurada. Gördün mü?
Hani hani.
Bak.
Hani.
Anam. Bak yanında bir tane canavar var.
Oğlum Herobrine kafası.
Herobrine kafası değil bu bu arada. Oğlum.
Kanka bana niye vurmuyor bu? Sana vuruyor sadece.
Bana bana targetlanmış.
Tamam öldürdüm, zombi kafası çıktı içinden. Ko Kanka bütün yaratıkları bulduk, bir tek e, örümcek çıkmadı ya.
İskelet mi gördün? Abi nedense örümcek çık. Abi canavarlar çıkmıyor nedense ya. Ali Guzuma. Çürük et ye. Aa burada şey var. Değişik bir zombi var. Anam bu hızlı koşuyor.
Kafasız zombi mi?
Kafasız zombi aynen.
Yallah kafasız.
Kafasız kafasız kafası yok bunun. Benim yazıma gel. Adıma gel. Ah.
Yazın gözükmüyor oğlum.
Demek ki körsün.
Aa cadı buldum kanka. Cadı var.
Cadı mı buldun? Tamam güzel. Cadıdan cadıdan çıkabilir abi. Cadıdan çıkabilir. Ben şu zombiyi öldüreyim.
Cadı cadı cadı. Cadı cadı gel buraya cadı. Sen bizim tek kanka sağlık için yok.
Ne iksiri?
Kanka bir şey çıkmadı.
Zehir.
İki tane çubuk çıktı.
Muhteşem. O zaman abi ben game mode'a geçeyim. Arkadaşlar şöyle küçük bir game mode yapacağız. Mecburen. Bir on tane falan yeter. on tane. on tane örümcek gözü.
On tanesinden de çıkmazsa yani.
Hatta kanka ya da direkt örümcek gözü de alabilir.
Şimdi sana beş tane örümcek atacağım.
Hatta ya.
Al.
Beş tane.
O beş taneyle sen savaş.
Beş tane ben mi?
Bu beş taneyle de ben savaşacağım. Umarım içinden örümcek gözü falan çıkar. Bu niye saldırmıyor oğlum? Küçük aptal örümcek.
Kanka bak örümcek gözü çıkmış.
Küçük, küçük aptal
Bana çıktı tamam.
Bakayım bana.
örümcek.
Bana da çıkmış.
Öyle ip çıktı. Hiç ipimiz olmamış ha. Benim saldırı şey sesim. Öl. Tamam X P çıktı güzel.
Kanka bir tanesinden çıkmadı benimkini. Buna bakıyorum.
Tamam illa hepsinden çıkmasına gerek yok. Bende var yani. Tamam. Al ipleri falan al. İpimiz yok zaten. Gel.
Ne?
Sen bir tane şeyi içmek zorundasın, kuvvet iksirini.
Neden?
Kuvvet iksirinin üzerine örümcek koyamıyorsun. Sakar iksire koyman gerek.
Ha kanka mobları kolay öldürmemize sağlayacak.
Tamam. Barut var mı acaba bizde?
Uzat süresi. Yok.
Barut, barut, barut. Barutumuz yok muhteşem. Barutla atılabilir yapıyoruz. Yoksa zehri kendimiz mi içeceğiz ya?
Bir de redstone'la sürelerini fazlalaştırayım.
Hı hı. Aynen. Şimdi ben biraz barut çekeceğim. Arkadaşlar barut çektim biraz. Şu zehirleri atıl, atılan yapacağım. Şimdi. Heh, zehir. Atılan, atılan, atılan yaparım. Tamam, güzel. Aa, kaplumbağa buldum.
Dur bakalım.
Kaplumbik, ne yapıyorsun? Kaplum. Kaplum ne ya?
Öldürme sakın.
Öldüreyim mi seni? Küçük
Onlar...
Kanka öldür öldür.
kaplumbağa.
Yağız kanka öldür, neden biliyor musun?
Öl, öleceksin.
Kap.
Hayır, içinden kabuk çıkmıyor.
Deniz yosunu verdi oğlum. Hiçbir şey vermedi.
İçinden kabuk çıkmıyor dedim ben size.
Abi biliyordum da hani belki çıkar dedim.
Kanka ne yapınca
O bebekler büyüyünce çıkıyor.
büyüyünce mi çıkıyor?
Bebekler büyüyünce çıkıyor. O Nautilus kabuğu buldum. Ee, bitireyim ben yavaştan. İksirlerimizi yaptık.
Evet.
Atılanımızı da yaptık. Zehirlerimizi yaptık. Her şeyimizi yaptık.
Çok game oldu ama.
Biraz game modlu oldu. Onun için de özür dileriz. Yani arkadaşlar modlarda e, hani modlar yüzünden adada hiçbir yaratık doğmuyor hani. Ondan bir de ada olduğu için küçük biraz. Ondan dolayı da hani şey yapamıyorum.
Kanka bir de meşalelerden dolayı ya. Evet arkadaşlar, bir de meşalelerden dolayı.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.